Arkadaşlar merhabalar. Ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte şunu da taktım. iki bin yirmi beş kutlu olsun. Çıkar ya. Yılbaşı kutusunda geldi. <laughs> Şöyle koyayım kenara da. Kamera oynadı. Yukarı koyacağım da tuta, tutacak yok bende. Şimdi zaten var. Bunun içinde galiba. Beni görebiliyor musunuz? <laughs> Kutuyu yatırmayacağım. İçinde kırılacak eşyalar olabilir. İlk gelecek elim olan C D kapı. Kapağı olmayan. Şuraya koyacağım bu arada her şeyi. İlk elime gelen bu ne? Hoparlör. Bluetooth'lu galiba. Çok iyi çalışıyor valla. Şöyle poşetten çekeceğim. Bu ne lan? Lan bu ne alaka? Hesap makinesi çalışıyor. Ne gelecek? Boş bir poşet geldi lan, ne alakaysa. Ne alaka lan? MediaMarkt poşeti de. Yedek C D kutusu yazıyor üstünde bunun. Şu ne? Ha, Blu-ray. Yok ya, English Day Minutes. Albüm çıktı. İngilizce ses beş yazıyor üstünde, bakın. Yazıyı okuyor musunuz? Şurada. Şurada ama yazamıyor, yok, okuyamıyorsunuz bakın. Şöyle bir C D'miz var. Çok iyi. Blu-ray üç D yazıyor ya. Acaba gerçekten de film de olabilir. Bilmiyorum. Çıldırın çıldırın Galatasaray taraftar albümü. Ben de Galatasaraylıydım. Bakın. Galatasaray albümü var. Şöyle koyalım. Ne gelecek elime? Yine bir C D. Aa, PlayStation iki oyunu. PlayStation iki oyunu geldi arkadaşlar elime bakın. G T A Grand Theft Auto, yani G T A üç. G T A üç. Baksanıza C D pırıl pırıl. Yok, C D pırıl pırıl değilmiş. Bunu da koyalım. Belki de bir PlayStation'ım olursa. Yok şu anda çünkü. Olur, dinlerim. Bu ne? P E S iki bin on beş. Ben doğmadan önce çıkmış ama için, içi boş. Direkt. Ben buna bir C D'ler koyarım belki. Bu ne? C D çıktı. Ben bunu buna koyuyorum o zaman. Ya C D altıymış. İngilizce ses, ses altı yazıyordu. Aa. Bu ne lan? Bunun karakterin adı neydi? Şey filmindeydi. Cartoon Network'te var. Koyalım. Süs olarak kalsın şurada. Şimdi ne gelecek elime, tuttum. Kung Fu Panda. Bunu da koyalım. Gördüğümü koyuyorum.
Şu, aa! Lan! Düştü. Şu kapımı niye örtmedim ki ben ya? Daha iyi. Bir şey fark ettiniz mi? Konuştuğumda arkamdaki ışıklar yanıyor aslında. Buradan böyle gidiyor şöyle falan da siz göremiyorsunuz şu anda. Sadece arkayı görüyorsunuz. Şöyle. Şimdi ne çıktı? Yine C D. C D iki. Buna da bir kap ayarlayarız. Hepsini doldurmuşum ben. Buna kap ayarlayacağız. Oo, kulaklık kalsın. Bluetooth'suzdu. Bir sürü C D'ler ve C D kutusu yine. Ya bir sürü C D var oğlum. Bu da kapak. Bu da kutusu C D. Yine Kung Fu Panda. Ya yeter bu. Aa, Üf, hayattaki başarım ya. Hayattaki başarım ya. Bir tane daha vardır kesin. Bu ne lan? Saat. Oha. Oha. Çalışmıyor. Pili bitik. Şurada kalsın lan, değerlidir. Uzun bir şey. Power bank. Şarjı yok. Bozuk da olabilir. Şöyle dik koyalım lan, olur mu olmaz. Yine bakmadan seçiyorum. Hep bakmadan seçiyorum. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? <laughs> Nokia tuşlu telefon. Aa, vurunca titriyor. Bu ne? Ya telefona bu ne diyorum ya? Çalışmıyormuş arkadaşlar. Anladım, çalışmıyor ki bu. Çalışmıyor. Çünkü içten içten kırılmış ekranı. Şu şurada kalsın. Şimdi elime ne gelecek? Aa, bir tane daha aynı telefon çıktı. Bu çalışıyor benziyor. Ekrana falan vurulmuş bir ekrana. Hoparlörü yırtılmış. Ondan çalışmaz kesin. Deneriz bunu. Bu da kalsın. Deneriz bu telefonu. Deneriz. Şimdi ne gelecek? Aa, yine Kung Fu Panda lan. Yeter. Bunu da koyuyorum. Bir daha çıkmayacaktır. Yok. Bekleyin arkadaşlar.
Ne geliyor? Şarj kafası. Samsung marka. Şimdi ne? Ay. Allah'ım ya. Blu-ray üç D film. Senin de kabın yok bacım. Aha, tutacak şunu istiyorum ben ya. Tutacağımız. Bakmadan seçiyorum. Yine şarj kafası. Şarj kafası tutacak, şarj kafası tutacak, C D tutacak. Şöyle bakmadan seçeceğim bu sefer. Aa, azıcık ürün kalmış zaten, gördüm. Şöyle bir bataryamız var. Batarya. Batarya kalsın. Batarya dedim az önce nedense. Şöyle çekiyorum. İki tane bir hoparlör çıktı. Aynı ikisi de, bunun teli yok, bunun teli var. Şöyle soketli. E böyle. Şimdi test edelim ama C D'ler ve hoparlörler hariç hepsini test edeceğiz. Hepsini önüme yığdım. Şöyle hoparlörleri deneyemeyeceğiz. İlk şu telefondan bir başlayalım. Şu telefon çalışıyor benziyor. Batarya şişik mi? Batarya eh şişik. Şişik bataryayı bağlayacağım. Korkuyorum ya patlarsa diye. Şimdi arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar geldim telefon. Arkadaşlar geldim, telefon gidip galiba. Neyse o zaman şöyle koyalım bir kenara. Bitti kutumuzu. Şimdi kontrol edelim çıkan eşyalarımızı. Şimdi bunun içinde bir C D var, evet bir şey var. English Menu Tested Day. İçinden bir anda PlayStation üç oyunu çıkacak sandım ya. C D altı çıktı. Her şey önüme yığıldı. Bu ne? Blu-ray üç D yazıyor, yine C D. C D kutusu boş. Şöyle çektim bir tane daha. Oha, G T A. G T A üç. Çıldırın çıldırın Galatasaray albümü. Açabilirsem tabi. Ay. Yıktım. Çeviremiyorum C D'yi kutunun içerisinde. Ay. Ya kutu içerisinde çevirmiyor. dokuz dakika oldu. Neyse hepsini bunun içine koyuyorum. Kap bulup hepsini. Kap bundan.
Şurada şöyle yapayım. Açılmadı. Açıldı kesin. Böyle bu direkt kutulu. At gitsin, at gitsin. Bunda ne vardı? At gitsin. Bu C D'lere kabımız yok. Olabilir. Bir tane şöyle bir kabımız var. Buna koyalım. Yedek C D kutusu yazıyor. Buna şöyle bir tanesini koyduk. Geriye son iki tane C D'mizi koyamayacağız. Bu da kırılmış ya, hep dişleri falan. Açıldı kesin yine içi. Attım. Yo, ben bunu kullanırım. Attım. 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 Attım ve attım. Attım. Videomuz bu kadardı. Şöyle ışığı da kapatayım. Videomuz bu kadardı. Bay bay.